Vay be abi, ben Ürdün'e gittiğinizi de bilmiyordum ya. Ya siz <laughs> Arapça, End- Endonezyaca nasıl abi?
Dedim ki hani bana Endonezya öğretin. Çünkü üniversiteli gençler de var. Sizle dedim daha rahat iletişim kuralım. Olmaz dediler. Önce Açe dili, sonra Endonezya.
Hı hı.
Öğretmediler. Mesela kurban kesilirken kurban kesilirdi, ben yan tarafa düşerdim yani o kan şeyinden <laughs> falan.
Hı hı.
Endonezya'da kurban kestim mesela. İnanmadılar, videosunu attım, fotoğrafını attım, ancak inandırdım yani keserken falan.
Hı hı.
Kızlardan birisinin ameliyatı vardı acil.
Onu anlatmışsınız abi.
Ha işte yani orada mesela o ameliyata girmem benim için acayip bir şey yani. Ama bakıyorsun o anda o karar vermek gerekiyor ve işte oradaki insanlar size güveniyor falan. Bazen böyle hızlı karar, hızlı refleksler verdiğimiz zamanlar oluyor yani.
Selamünaleyküm abi, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar kavuştuk.
Aleykümselam.
Sorgu odasına hoş geldiniz diyelim abi.
<laughs> Eyvallah. Hoş bulduk.
Bu sefer size bir kıyak da geçtik. Çayın yanında su da verdik. İnşallah onu içersiniz yani, ne diyelim.
Evet, ya suyu ya çayı bakacağız.
Ya suyu ya çayı içersiniz abi. Şöyle başlayalım sohbete. iki bin yirmi bir yılının bir muhasebesini yapalım. Bir tahlilini yapalım. iki bin yirmi bir yılı nasıl geçti? Ee, neler öğrendiniz? Neler yaptınız? Nerelere gittiniz? Böyle bir muhasebeyle başlayalım.
Evet. iki bin yirmi bir yılı iki bin yirmiden daha hızlı geçti. Aslında her yıl bir önceki yıla göre daha hızlı geçiyor. Hayat gerçekten belirli yaştan sonra daha çok hızlanıyor. Artık hızına yetişmekte zorlanıyorsunuz. E, yaptığınız işlerle alakalı yoğunluk artıyor. O yoğunluk da sizi büyük bir hızın içerisinde gerçekten sürükleyip götürüyor. Tabii pandeminin etkisi de var mutlaka. Ama pandemi hayatı değil, hayatın içerisindekileri yavaşlatıyor. Bizi yavaşlatmıyor. Yine hızlandırıyor. Tabii insani yardım çalışmasının içerisinde olmak, dokunacağınız insanlara azıcık mesafeyi açmış olmak zorunda kalmak. Tabii bu işin belki en zor taraflarından birisi. Çünkü bu tip çalışmalarda insana dokunmak çok önemli. Fiziki dokunmaktan değil aslında. E, gidip ihtiyacını görmekle alakalı, ihtiyacı tespit etmekle alakalı, o işin çözümüyle alakalı gayret sarf etmekten bahsediyorum. Bu anlamda iki bin yirmi bir yılı hızlıydı. Ee, ve elhamdülillah bizim açımızdan da baktığımızda çok şeye imza attık. Birçok güzel çalışmaya imza attık. Yetim çalışmalarla ilgili son dönemlerin belki en büyük rakamlarına ulaştık. Sadece iki bin yirmi bir içerisinde otuz beş bin yeni yetime destekçi sağladık hamdolsun. Bu da tabii ki iyiliksever insanların gayretleriyle olan bir şey. Olabildiğince pandemi sürecinde zorlanan ailelerin ihtiyaçlarını görmeye çalıştık. Onların sıkıntılarını gidermeye çalıştık. Özellikle çocukların hijyen, bakım, sağlığıyla alakalı projeler uygulamaya çalıştık. Çünkü artık bazı şey konularda daha hassas olmak gerekti. iki bin yirmi biri aslında biraz böyle geçirdik. Eskisi kadar ülkelere gidemedik tabii. Ülkeler, özellikle Asya ülkelerinin kapalı olması, Balkanlar ve Afrika'daki ülkelere de çeşitli ziyaretler yaptık.
Hı hı.
Bu ziyaretlerden belki böyle en önümüzde kalan Zimbabwe ziyaretiydi. Zimbabwe'de kurban çalışmasıyla alakalı gittik. Ta böyle en kırsala kadar indik. Orada gördüklerimiz, yaşadıklarımız, asıl işin kurban kesmek değil, oradaki insanların yanında olmak olduğunu gördük. Ve kabiledeki insanlar bizi böyle ayakta karşıladılar. İşte sizi bekliyorduk. Türkiye'den gelen iyilikleri bekliyorduk. Aslında bizim e, görmek istediğimiz sizlersiniz. Beyaz insanın, batıdaki beyaz insanın sadece sömürmeye değil, paylaşmaya, yardımlaşmaya, elindeki avucundakini veya yüreğindeki sevgiyi paylaşmaya geldiğini görmek istediklerini söylediler. Hepsi beraber bu hissiyatla beraber bizi karşıladılar. O yüzden yapılan çalışmalardaki aslında en temel özellik bu güzelliği karşılıklı hissedebilmek, görebilmek. Yine Burkina Faso'da bir bölgeye ziyarete gittik. Oraya gittiğimizde de kabile reisi bizi mesela kapıda karşıladı. Bizi aldı karşısına. Buraya gelmeniz dedi o kadar kıymetli ki, o kadar değerli ki, bu kadar büyük sıkıntılara olan bu coğrafyaya gelmiş olmanız, para getirmenizden veya bize maddi yardım getirmenizden daha önemli. Çünkü sizleri biz yanımızda görmek, hissetmek, duanızı görmek, hissetmek, Türkiye'deki insanların bizi düşündüğünü görmek ve hissetmek bizim için çok önemli dedi. O yüzden bu ziyaretler gerçekten çok önemli. Biz iki bin yirmi bir yılı içerisinde biraz daha bu ziyaretleri ön plana çıkarmaya, biraz daha yoğunlaştırmaya çalışsak da pandemi nedeniyle böyle biraz daha dengeli, biraz daha böyle kontrollü gitmeye çalıştık. Tabii ki bazı hassasiyetler var sağlıkla alakalı. Kendimizi korumamız gerektiği kadar karşıdaki insanları da korumamız gerekiyor. Olabildiğince bunlara dikkat etmeye çalıştık. Olabildiğince işte testimize, süreçlerimize dikkat etmeye çalıştık. Yine Sierra Leone'ye gittik. Sierra Leone'de büyük bir yetimhane kompleksi yapıyoruz Moyamba bölgesinde. Moyamba'ya ilk gittiğimde hiç unutmuyorum. Gittik bölgeye. İki tane yetimhane binası var ve yirmi yirmi toplam kırk tane yetim çocuk kalıyor. Ve topraktan kabartma bir ev tarzı bir yer ve çocuklar üst üste yan yana yatıyorlar. Yatıyorlardan kastım yatak yok.
Sıfırdan mı inşaatta abi yoksa he, sıfırdan inşa ettiniz.
Sıfırdan inşa ettik hepsini. Yetimhaneye girdiğimizde köyde yaşayanlar çok iyi bilirler. Ben de hayatımın çok büyük bir kısmını köylerde geçirdim. Çuvallar sökülmüş ve yan yana dikilmiş. İçerisine yapraklar doldurulmuş veya işte oradaki muz ağaçlarının veya Hindistan cevizinin yaprakları içerisine doldurulmuş ve çocuklar üçer dörder kişi olarak yatakların, o yatakların üzerinde, o çuvaldan oluşturulan yatakların üstünde yatıyorlar. Hatta bölgedeki şahıs, e, oradaki arkadaş bizi getirdiğinde çocuklar burada yatıyorlar. Çocukların yemeklerini ise her gün köydeki bir iki aile bir araya gelip hazırlayıp çocuklara ikram ediyorlar. Neden dedik bu kadar çocuğu bu kadar böyle bir ortamda barındırıyorsunuz? İnanın dedi, aileler çocuklarını, yetimlerini buraya vermek için sırada bekliyorlar.
Bu imkanları bulmak, bu imkanlarda yaşamak bile bölgedeki insanlar ve çocuklar için çok önemli. Biz onların onları dahil alamıyoruz. Sırada bekletiyoruz. Belki imkanlar iyi olsa daha fazla çocuğu burada barındırıp daha fazla çocuğa okul imkanı sağlayabiliriz dediler. Ve elhamdülillah biz de hızlıca bunu projelendirdik. Şimdi kızların ayrı, erkeklerin ayrı kalabileceği bir yetimhane, misafirlerimiz ve idareci gittiğinde kalabileceği bir e, misafirhane ev yaptık, ofis yaptık. E, okulunu inşa ettik, hemen okulunu açtık. Hemen yine o bölgeye camimizi yaptık, camimizi açtık. Hamdolsun yıl içerisinde bunları böyle bereketli bir şekilde yaptık. Süreçlerinde devam ediyoruz. Yetimhanelerimiz inşallah kısa süre sonra açılacaklar. Ee, içine girince iki bin yirmi birin ne kadar yoğun olduğunu da görmüş oluyoruz. Bereketli geçti. Gerçekten çok güzel geçti. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikinin de nasıl geçeceğinin bir yansımasıydı aslında bizim için. Çünkü biz her yılı bir önceki yılın sonunda değerlendirerek, planlayarak ona göre bir çalışma alanı oluşturuyoruz. iki bin yirmi iki daha yoğun geçecek.
iki bin yirmi iki daha yoğun geçti. Peki hep genel şeyden bahsettiniz. Kendi hayatınızda böyle bir mottonuz oldu mu ya? İşte iki bin yirmi birde kendimle ilgili bunu fark ettim veya şunu değiştirmem gerekiyor veya bunu öğrenmeliyim dediğiniz bir şey oldu mu? Bireysel manada aldığınız bir ders.
Yani aslında ben hep kendimi böyle geliştirmeye yönelik bakıyorum. Her an kendimi geliştirebileceğim olayları görerek hayatıma yansıtmaya çalışıyorum. Bu süreçte ben mesela Sierra Leone'de yaşadığım örneklilik bana gerçekten böyle hani kendime yeniden gelmem gerektiğini öğretti. İlk iki bin yirmi birin Mart'ında gittik bölgeye. Bölgede cami açılışını yaparken iki üç tane misyoner, batıdan gelen sağlıkçının yine aynı şekilde bizim açılışı yaptığımız yerde çocuklarla ilgilendiklerini gördük. Bir süre sonra işte beraber oturduk. Hani neler yapıyorsunuz, hangi çalışmalar yapıyorsunuz, işte bu bölgede hangi öncelikleriniz var vesaire falan. İşte sağlıkçı olduklarını, bölgede hijyen ve sağlıkla ilgili ciddi eksikliklerin olduğunu, onunla alakalı çalışma yaptıklarını söylediler. Tabii bir süre görüşmeden sonra ayrıldık. Türkiye'ye döndükten sonra bölgedeki çalışmalarımızı takip eden arkadaş, oraya giden o üç kişiden ikisinin o kabilenin önde gelenleriyle beraber evlenerek, kız erkekle erkek kızla evlenerek bölgeye yerleştiklerini söyledi.
Hmm.
Şimdi baktığımda evet misyonerlik diyebilirsiniz, evet farklı şeyler söyleyebilirsiniz ama o insanları oraya götürüp adanmışlığı gerçekleştiren şeyi gerçekten bizim toplum olarak, daha doğrusu Müslüman olarak çok iyi anlamamız lazım.
Burada mesele evlilik meselesi değil. Bütün imkanlarını, şartlarını, hepsini fedakar bir şekilde bırakıp bölgeye gidip yerleşmek gerçekten apayrı bir şey. Şimdi mesela ben kendimden bakarak söylüyorum. Türkiye'deki imkanlarımı bırakıp gitmek ne kadar beni bu anlamda e, teşvik eder? İşte tebliğ ve davet dediğimiz şey aslında bir adanmışlıktır. Sadece böyle e, bazı argümanlarla, bazı materyallerle beraber yapılmaz. Eylemle yapılır, sözle yapılır. Ama en önemlisi gayretle yapılır. Bu aslında iki bin yirmi bir bana bunu biraz daha yoğun yaşattı. Daha fazla gayret etmek gerekiyor. Yaptığımız işte daha samimi olmak gerekiyor. Sözümüzü tesirli kılan şeyin aslında amelimizin, eylemimizin olduğunu da gösterdi. Çünkü ikisi birleşmediği zaman parçalar eksik kalıyor. Biz, ben şahsen bunu yaşayarak daha çok gördüm. İkisini beraber birleştirdiğinde etki karşıda ortaya çıkıyor. Zaten sözümüzü tesirli kılan şey de bu. Gayretle beraber söylemiş olmamız, yaşanmışlıkla beraber söylemiş olmamız. Buna gerçekten hepimizin çok dikkat etmesi gerekiyor.
Peki abi şöyle, o bölgeye uzaktan baktığınız zaman gerçekten insani yardımla düzelecek sorunlar mı, yoksa çok derin siyasi veya sosyolojik problemler mi var altta? Niye yani o insanlar bu kadar varlık içinde yoksunluk yaşıyorlar? Sizin analiziniz nedir bu konuda?
Bu şu, yani insanları doyurarak bir şeyler çözmek mümkün değil. Öncelikle bunu gerçekten hepimizin bilmesi gerekiyor. Bu insanları bir şeylerin farkına vardırarak, bulundukları imkanların farkına vardırarak, eğitimin farkına vardırarak, insan olduklarının farkına vardırarak ama daha önemlisi Allah katında bir kul olarak, bir insan olarak ne kadar değerli olduklarını hissettirerek bunu anlatmak gerekiyor. Ben bunu belki şöyle örneklendireyim. Endonezya Açe'de bulunduğumuz dönemde işte yetimhanede beraberiz, işte eşimle beraber. Kızlardan bir tanesi beyazlara karşı inanılmaz bir sempatisi var. Öyle ki artık iyice kontrolden çıkacak duruma geldi. Sonra dedi ki hani gidelim okuluna gidelim, işte öğretmenini bir bulalım, işte rehber öğretmenini, psikoloğunu artık neyse bir görüşelim. Belki beraber bir çözüm yolu buluruz. Kızımızı en azından kendine getiririz. Yani kendinin ne kadar değerli olduğunu, bu işin renkle değil insanın kendiyle alakalı olduğunu anlatabiliriz dedi. Gittik okula, bulduk psikoloğu, işte okul sınıf öğretmenini, işte beraber geçtik odaya, öğretmenler odasına. İlk kullandığı cümle, aa dedi, siz de dedi çok beyaz mısınız dedi. <laughs> Aslında biz konunun biraz da temelden, eğitimden itibaren kaynaklandığını aslında biraz da orada gördük. O yüzden bu coğrafyalar için çözüm önce insanların kendilerinin farkına varması gerekiyor. O farkındalık duygusunu ayağa kaldırmak gerekiyor. Aldıkları eğitimlerle beraber kendi imkanlarının, aslında kendi öz kaynaklarının ne kadar kıymetli olduğunu bilmeleri gerekiyor. İşte bugün bakıyorsunuz elmas nerede çıkıyor? Sierra Leone'de çıkıyor.
Mali kırsalında çıkıyor. Nereye gidiyor? Batıya gidiyor. Ne oluyor? İşleniyor. İşlendikten sonra işte çok büyük miktarlar, büyük bütçelerle beraber ülkelerin geçimini sağlıyor. İşte bakıyorsunuz Irak'ta belki dünyanın en büyük petrol kaynakları var. Ama maalesef Irak'taki halka yansıyan hiçbir şey yok. Veya işte Afganistan'a bakıyorsunuz, ticaretin veya işte bölgenin en hareketli, en kritik bölgesi. Ama maalesef bugün nüfusunun yüzde ellisinin açlık sınırında olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Somali, dün Somali öğrencilerle beraberiz. Öğrencimiz Tarım Fakültesinde doktorasını yapıyor. Bütün öğrenciler var. Yaklaşık yirmi beş farklı ülkeden öğrencilerimiz vardı. Ona atfen şunu söyledim. Şimdi bize söyleyebilir misin dedim Muhammed. Ben Türkiye'de doğal şartlarda domatesi veya salatalığı yılda bir defa ürün alabiliyorum. Senin ülkende kaç defa alınıyor? Abi dedi dört defa. Dört defa doğal şartlarda Somali'de domatesini, patlıcanını artık neyse dört defa ürün alabiliyorsun. Bu kadar zengin, bu kadar bereketli olan o topraklarda sırf Batılıların bu hırsları ve bu öz kaynakları sömürmelerinden dolayı, istikrarsızlıktan dolayı insanlar bunu yapamıyorlar. Yani kendilerine yetebilecek imkanları olmasına rağmen bunu kullanamıyorlar.
Yani en temelde şey diyebiliriz. Sömürgeciliğin getirdiği bir kompleks var ve bu kompleksi aşamıyorlar.
Kesinlikle.
Yani temel mesele aslında insani yardım götürmek, onları karınlarını doyurmak, barınak sunmak değil yani. Temel mesele onların bu komplekslerini aşmalarına yardımcı olmak mı diyorsunuz?
Bu bizim yaptığımız aslında bir nefes almak. Hani yaptığın işte kumanya yardımıyla, yaşam şartlarını iyileştirmekle, işte bir yetimhane yapıp o kırsaldaki yetimleri kalabilecekleri ama daha önemlisi eğitim hazırlayabilecekleri ortamlar hazırlamak. Bunlar çok kıymetli şeyler. Ama asıl şey o toplumları ayağa kaldırabilecek o, o değeri, o farkındalığı harekete geçirmek.
Peki misyonerler bu kompleksi besliyorlar mı? Yani onların sahada nasıl bir çalışması var?
Onlar aslında bunu tam destekleyebilecek ve kontrol edebilecekleri bir mekanizma işletiyorlar. Yani oradaki insanların Hristiyan olmasının bu misyonerler açısından rakamsal dışında bir karşılığı yok. Sömürülebilecek, kontrol edilebilecek ve söylediklerini yapabilecek şekilde hayata hazırlanmalar onlar için yeterli. Mesela işte Fransa sömürgesine bakıyorsunuz. Burkina Faso'yu her bir üç beş yılda bir darbeyle beraber tekrar kontrol edilebilecek bir düzeye çekiyor. İşte Mali biraz asilik yaptığı zaman darbeyle beraber kontrollü bir yere çıkıyor. Veya işte diğer ülkelere bakıyorsunuz, işte çatışmaları çoğaltıyor, silahlandırmayı çoğaltıyor. İsyancı gruplar harekete geçiriyor. Toplumun kendi ayaklarının üzerine durabileceği o dönemleri iyi kontrol edip süreci tekrar başa soruyor. Tekrar başa soruyor, tekrar başa soruyor.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hadisi şerifinde buyurdu. Bir mümin aynı defa iki delikten aynı yılana ısırılmaz. Bizim düsturumuz aslında bu. Bu insanları kendi ayaklarının üzerine durabilecekleri, kendi imkanlarını ve öz kaynaklarını değerlendirebilecekleri bu farkındalığı ortaya çıkarmaya çalışmak. Eğitimse eğitim, işte destekse destek. Bunun hepsini beraber sağlamaya çalışıyoruz.
Dedikleriniz bana başka bir hadisi hatırlattı. Farz ibadetlerden sonra en hayırlı amel Müslüman kardeşinin kalbine ümit koymaktır.
Evet.
Hadis bir mana olsun yani tam lafzı böyle değildir. Aslında temel problem o komplekslerini yani o sömürgecilikten kal, e, kalan onun getirdiği bir kompleksleri aşmaları değil mi yani?
Evet.